Şu an harika bir gün. Saçım şu an Armani Park'tayız. Oha, sen de Armani Park'ta. Ay Allah, teyzelerim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçıyor.
Nerede? Arkadaşlar dur.
Az önce Zehra kaçırıldı.
Bunu gerçekten YouTube'a atacağım gerizekalı.
Az önce Zehra kaçırıldı zaten işte.
Evet arkadaşlar, şu an Armani Park'tayız. Şimdi Carrefour'a gireceğiz. <laughs> Mısır falan alacağız. Mükemmel.
Saçımdan tutanlar o kadar kabarık ki arkası kel gibi.
Saçlarım halis mi? Saçlarım. Gidip lavaboya ıslatsam, suya mı soksam acaba? Şu an mısırlarımızı aldık. Çeksene ya. Çok mu çekiyorlar arkadaşlar? Mısırlarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle kombini de göstereyim. Harika mı?
Benimkini de göster.
Kanki.
Ayakkabılarım hariç.
Neyse işte ayakkabılarım cidden hariç. Kurdelemi de göstersene. Mükemmel. Şimdi işte mısır falan aldık. Şimdi sinemaya çıkıyoruz. Saate bakacağım şimdi, görüşürüz. Saçımı sence tamamen şöyle mi toplayayım yoksa böyle mi kalsın?
Böyle kalsın, böyle kalsın. Daha çok dalga geçmek istiyorum. Ama güzel bu arada. Ben dalga geçmeyi seviyorum.
Terden ölüyorum ama.
Kanka yan profilden bir çeksene bizi.
Şimdi su filan aldık. 3.30'a aldık. En önde oturmak, en önün bir arkasında oturmak zorundayız. Ama yine de en önün bir arkasında.
Sevgili koltuklarına oturacağız.
Aynen, sevgili koltuklarına otur.
Gözüm bir, bu arada az önce gözüm şöyle kayıyordu.
Neyse. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çeyrek geçiyor. Şu an geldik. Mısırları çıkarsaydım ben keşke. Şurada sularımızı falan buraya koyduk.
Benim bir arkadaşım vardı.
Bu kadar.
En iyi geçişler Marvel'da. O sırada Barbie reklamı.
Merhaba Ken. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Merhaba Ken.
Merhaba Ken.
Merhaba Ken. Merhaba Ken.
Merhaba Ken.
İkimize de dondurma aldım.
Harika.
Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie. Merhaba Ken.
Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Merhaba Ken. Hem kendimi hem de diğer kadınları insanlar bizi sevsin diye üzülürken görmekten gerçekten çok yoruldum.
Arkadaşlar şu an çıktık filmden. Ezgi de burada. Şimdi hamburger yemeye gidiyoruz.
Kendimi Barbie sanıyorum. Ciddiyim bu arada.
Bu arada mükemmeldi. Şu kamera uğraşmış.
Barbie'ye benzemiyor muyum?
Bir şey söyleyeceğim.
Gözlüğe mözlüğe bak.
Orada bonus kafalı bir tane vardı. O daha güzeldi bence. O mükemmeldi.
Çok iyiydi, evet, o çok güzeldi ama asıl Barbie'nin kreatörü de sarışın.
Evet, çok güzel. Bu nasıl bir ışık?
Işıkla kanka ya, çok iyi.
Ona ben de sarı peruk takınca harika bir Barbie olur. Neyse şimdi burger yemeye gidiyoruz. Burgerden sonra Lumix'e gireceğiz. Bay bay.
Şimdi işte hamburgerleri yedik. Falan diyor. Şimdi ay 50 lira yerine bunu çıkarmışım. <laughs> Şeye gidiyoruz. Abi bir tane milkshake ama 30 liralık olsun ama.
Milkshake almaya McDonald's'tan.
Abi bir tane milkshake ama çikolatalı olsun, olur mu abi? Hı hı. Milkshake aldık. İlerlemekte bulunmaktayız. Şimdi Ace Market'e falan dolaştık.
Hemen yine fotoğraf çekiyoruz.
Ace Market'e falan dolaştık. Onu Ace Market'e dolaştık. Bir de H&M'e falan girdik. H&M diyorum ya. Neyse işte girdik bir şeylere. Neyse. Bayağı dolaştık. Ondan sonra çıktık. Şimdi taksi geldi. Ona bineceğiz.
Taksi geldi.
Yürü.
Niye böyle konuşuyorsun?
Aa, durmadı.
Kanka plakayı iyice ver durmadı.
Neyse. Ezgi'nin beni çekmesini istedim ve çektiği fotoğraflar şunlar. Caddenin oraya gideceğiz şimdi. Ben çok şey yapmam. Eski demire çarptım kolumu. Ay demir ağacın köküne, pardon.
Ben de gördüm o anı, biliyorsun değil mi? Anlatıyor bir de. Görmedim. İnsan trafiği. Zehra Allah'ım.
İnsan trafiği.
Sinirlerim bu.
Lili gel şu taraftan gidelim. Monday Home. Monday Home. Monday Home.
Zehra bir şuranın arkasına baksana, ben orada mıymış?
Ha?
Zehra bir şuranın arkasına bak, ben orada mıymış?
Ne?
Bir geçtik bile. Arkası kalmadı yerin. Ne?
Ne? Kanalım kaç abone mi?
Kanalımın ismi ne?
<laughs> Kanalım kaç abone dedin ya az önce arkadaşlar, kanalımız 1 milyon aboneye yaklaşıyor yani.
Kaç kanalın ismi ne?
Ha, Zehra.
Zehra. Zehra mı Zehra?
Zahra.
Rehra dedin az önce bu arada.
Zahra.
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 Arap.
Oh.
Duyar olan. Saçım mahvolmuş bir. Bana mı diyor? Onu bir daha anlatsana.
Bak, <laughs> mısır yerken elbisemin altında mısır kalmış. Ben de göbeğimi kaşıyorum. Göbüşüm kaşınıyordu. Göbüşümü kaşırken. Allah.
Ben de diyorum Ezgi niye 5 saattir şöyle.
Göbeğim kaşınıyordu. Sonra bir anda öyle gitti.
Tamam sor. Bu arada Barbie filmini öneriyoruz. Önermeseydim telefonumu kaçırsınlar diye uğraşıyorum herhalde biraz. Ay ödüm koptu.
Oğlum hakikaten bir anda burada çalarlar.
Yeminle ödüm koptu. Yeminle Ezgi aldı, benim ödüm koptu. Anlayamadım. Tamam. Ah, burama kramp girdi.
Taksi geliyormuş, hızlan Zehra.
Oh my god.
Zehra hızlan. Ezgi şuna sor bakayım boş mu?
Tamam. Arkadaşlar arkada kavga var şurada.
Bayılırım.
Oh my god.
Arkadaşlar barışçıl olun ya biraz.
Oh my god.
Kanka beni çek, beni çek. Beni çek. Zoomlama lütfen bir dakika. Ben haber spikeriyim. Evet. Bu gördüğümüz kavgadan sonra bir kamu spotu yapmak istiyorum. Bir kamu spotu yapmak istiyorum. Kavga kötü bir şeydir. Niye düz çekmiyorsun ya? Niye düz çekmiyorsun Zehra?
Lan haberler düz çekilmiyor.
Zehra.
Bir saat sonra Tayyip Erdoğan geliyor buraya, ona verin. Ha, buraya bir saat sonra geliyor.
Ne? Bir saat içinde buradan ayrılmamız lazım.
Geliyor mu cidden?
Haberlere çıkarsak belki görünür şurada bıçaklı saldırı oluyor. Aha ne biçim kavga ediyorlar.
Arkadan da hiçbir şeyden haberi yok.
Şunlara bak.
Çocuğunu masum masum geçiyor. Arkadaşlar kavga. Neyse sen beni çek. Ben kamu spotu yapıyordum en son. Buradan öğreniyoruz. Lütfen kavga etmeyelim. <laughs> Kavga kötü bir şeydir.
Bir şeydir.
Bıçaklı saldırının ardından kavganın ne kadar kötü olduğunu anlıyoruz. Ülkemiz laik ve açık sözlü bir ülkedir. <laughs> Kavga çok kötüdür. Kanka ama ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun?
Niye tam çekin?
Kanka şu haberi atsana. Haberim sahnelerim hariç.
Kavgayı duyuyorsunuz mu?
Lan. Bu arada dönüşte ben senden daha güzel duruyorum. Saç olarak.
Evet.
Saç olarak.
Burun olarak zaten.